Ay maşallah minik polarlar. Alican üşüttün mü oğlum? Öksürüyorsun. Alican seni, sen, senden bir şey istiyor bunlar. Yemek istiyor.
Yalları var.
Anneleri nerede?
Bilmiyorum.
Bak saldık bugün annelerini. Bir tanesi hafif bacağını incitmiş. Ha bu.
Hayır.
Aha bak iri erkek hafif. Ee, bak hafiften incitmiş, görüyor musun? Galiba sıkıştı bir yere. Arkadaşlar dev polar soyu devam ediyor. Ay maşallah. Hadi dinliyoruz. Alican seni dinliyoruz. Alican hadi oğlum.
Gel gel.
Nazar değmesin maşallah maşallah. Erkek.
Evet.
Bak şu şeyi getir bakayım.
Erkek.
Bacağı hafif uf, uf olanı getirsene. iki, dört, altı, sekiz. O arkaya mı gitti? Bir, o değil, o değil.
Aa bu.
Aha, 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 aha. Bu da tam dedeye benziyor. Polara benziyor. Az bir şey bak gördün mü? Getir bakayım.
Erkek.
Anam erkek işte. Hafif bacağı incinmiş düzelir ama o ciddi bir şey yok. Arkadaşlar polar soyuna devam.
Bu dişi mi? Bu da erkek. Bu dişi mi?
Herkese selamlar, saygılar, hayırlı hafta sonları.
Bu da erkek. Bu dişi mi? Aa bu dişi.
Evet. Aha. Maşallah maşallah. İki ay sonra arkadaşlar zapt edilmeyecekler.
Er.
O iyi iyi. Et suyu ve arpa arkadaşlar. Arpa unu.
Dişi. Bu da küçük olan dişi.
Et suyu ve arpa unu veriyorum. Güzelce pişiriyorum arpa ununu.
Bu da dişi. İki tane dişi buldum.
Ee, aferin sana. Maşallah hepsi birbirinden iyi.
İki dişi. İki dişi.
Anneleri nerede ama?
İki dişi.
Anneleri nerede?
Erkek.
Tamam tamam tamam.
Erkek.
Erkek.
Yana yana bunları görmeyi, e, izlemeyi bekleyenler var.
Dişi.
Herkese, bütün eşimize, dostumuza selamlar, saygılar arkadaşlar.
Sensin dişi.
Her şey gönlünüzce olsun. Alican, Alican, bir şey söyleyecek mi?
Üç tane dişi.
Bir şey söyle. Bir şey söyle, olmaz, kapatmam.
<laughs>
<laughs> Söyle.
O anneleri.
Bir şey söylemeden kapatmayacağım. Bak söyleyeyim. Hadi.
Aa, katil kuma doğru.
O Puma. Katil Puma da orada. Arkadaşlar bir şey söyle. El salla.
Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs> İyi hadi.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aa, Alican'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Artık kanal Alican'ın değil mi oğlum?
Evet.
Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Hayırlı hafta sonları.